Burada olduğuna bakma Selçuk abi.
Yakından çekebilirsin ha.
Onun da burada olduğuna bakma. O da
Fiyatlar böyle işte.
Arabalarla ilgili bir takım sıkıntılar yaşıyorsunuz herhalde. Ne oldu bir anlatır mısınız? Bu arabaların hikayesi nedir?
Şimdi e, firmamızda toplamda on iki adet Tofaş Fiat marka aracımız var. E, bu araçların on ikisi de yurt dışında kalmış durumda. E, oradaki servislere arızadan dolayı araçlar bırakıldığında ortalama beş altı aylık süreçtir. Yani beş altı aydır bekleyen araçlarımız var. E, bunlarla alakalı biz hiçbir şekilde sonuca ulaşamadık. Tofaş Genel Merkez olsun, Düzce FİAT Simge Otomotiv olsun, e, gerekli bütün yerlere müracaatımızı yaptık. Fakat hiçbir yerden sonuç alamadığımızdan dolayı e, şu an hukuki süreçlere başvurduk zaten. E, gördüğünüz gibi yani e, bu araçlar da yurt dışından yeni geldi. Araçlarımızın bir tanesi şanzıman bekliyor. Bir tanesi yurt dışında onarım görüp geldiği halde tekrar arızalı. Araçlarımızı yürütemiyoruz.
Ee, peki arabalar daha yeni. Bir yıllık hatta on bir aylık araba.
Araçlar yeni. Bir yıllık e, ortalama araçlarda ar-, ar-, araçlarımızın servis garantisi zaten devam ediyor.
Servis.
E, ortalama araçların kilometresi de yüz yüz elli bin kilometre araların, aralıklarında. E, yani hem kilometreden dolayı hem garantiyle alakalı olan prosedürde zaten bir sıkıntımız yok. Araçlarımız zaten servis bakımlı. E, ama dediğimiz gibi kimse yardımcı olmadığı için biz hiçbir şekilde bu araçların onarımlarıyla alakalı, arızalarıyla alakalı çözüm yolu bulamadık.
E, peki e, hem firma hem de şey bunların paraları, borçları ödeniyor herhalde.
Tabii ki bu araçların bütün vergileri olsun, taksitleri olsun, e, borçları olsun hepsi zamanında takır takır ödeniyor. Biz bu şekilde, yani biz bir şekilde e, şoför paraları olsun, bütün masraflarını ödüyoruz araçların. Ama altı aydır, yani altı aydır yedi sekiz tane, dokuz tane arabamızın çalışmadığı zaman e, biz hem maddi hem manevi olarak sıkıntıya düşüyoruz.
Ama araçlar böyle yatıyor.
Neden? dokuz tane araba dediğiniz zaman bizde çalışıp ekmek parasını kazanan şoförümüz dahi yani dokuz aydır yola çıkıp çalışamıyor. Süreç başlattık. Yani çözüme ulaşamadığımız için hukuki süreç başlattık. Zaten dediğim gibi Tofaş Genel Merkezi'nin de bilgisi var konuyla alakalı. Araçlarda olan arızalarla alakalı. Bütün herkesin buradaki Düzce FİAT Simge Otomotiv'in de bilgisi var.
E, detayları zaten onlar kendileri de biliyorlar. Fakat biz ne Düzce servisi ne FİAT Tofaş Genel Merkezi'nden hiçbir şekilde yanıt alamadık. Bekliyoruz yani biz mağduruz. Hem maddi dediğim gibi hem manevi olarak mağduruz. dokuz aydır, sekiz aydır yatan araçlarımız var. E, on iki tane araç, şoförlerimizi çalıştıramıyoruz. Bu şoförlerin aylık belli bir sabit ücretleri var. Biz bunları da ödüyoruz. Yani biz de mağduruz, şoförlerimiz de mağdur, firmamız da mağdur. Bundan sonraki süreçte bizim artık yapabileceğimiz bir şey yok. Hukuki süreç başlatıldı zaten. Artık onun sonucunu bekleyeceğiz. Onun sonucunda da e, biz yine tabii hukuki süreçten ziyade yine de FİAT Genel Merkezi tarafından mağduriyetimizin bir şekilde giderilmesini bekliyoruz. E, şimdi yani Kaynaşlı dediğiniz zaman Düzce Kaynaşlı Türkiye'de lojistik üssü gibi bir yer. E, bizim firmamızda da işte diğer markalardan, birçok markadan aracımız mevcut. Ee, biz bu şekilde bu problemlerden dolayı diğer X, X markalarda hiçbir şekilde mağduriyet olmadı. Yani yaşamadık. Yurt dışında aracımız kaldığı zaman bir şekilde marka aracına sahip çıktı. E şimdi FİAT markasına baktığınız zaman bizim çevremizde e, yani çevre illerde de olsun hiçbir firmaya, hiçbir lojistik sektöründe, nakliye sektöründe bu işi yapan hiç kimseye biz bu markayı hiçbir şekilde yani e, tavsiye etmeyeceğiz. Yaşadığımız problemleri de anlatacağız. Hani bundan sonra herkes işte farklı markalarda bir şekilde nakliye sektöründe devam edecek yani. Biz kesinlikle bu markayı tavsiye etmeyeceğiz. Arabada şimdi tuhaf bir ses var çalışırken. Daha onu çözeceğiz. Daha arabada tam bitmedi yani. Evet. Yapıldı geldi, yine sıkıntı var arabada.
Bu bir yapıldı. Slovakya'da kaldı. Polonya'dan Slovakya'ya zor geldi. Orada bir